En yüksek faizle borçlanan on ülkeden biri olduk. Parasının değeri en çok düşen, yani kağıt parçası haline gelen e, birinci ülkeyiz yüz doksan küsür ülke arasında. Onun için e, ve bizim ekonomik bir krizimiz olmaması lazım. Fabrikalarımız duruyor, iş gücümüz duruyor, ham madde sorunumuz yok. Doğalgaz deseniz burnumuzun dibinde, petrol deseniz burnumuzun dibinde. Avrupa gibi trilyonlarca euro basarak halkının refahını düşünen dünyanın en zengin ekonomik birliği burnumuzun dibinde. Yani bir dünyada kriz olsa bizde daha az kriz olması lazımken tam tersi oluyor. Ben bütün bunları yeni rejimin getirdiği hukuksuzluk, belirsizlik, güvensizlik, her şeyin tek adamın iki dudağının arasında olmasına bağlıyorum.
Özellikle Merkez Bankası'nın e, kararları da sıkça tartışılır oldu. Hatta Türk halkı Merkez Bankası'nı hiç konuşmadığı kadar konuşur oldu. E, yeni isimler, görevden alınanlar, göreve yeniden gelenler. Hatta geçtiğimiz grup toplantısında Cumhurbaşkanı Erdoğan'a soruldu. Faiz indirimine mi gidecek Merkez Bankası, konuştuklarınızdan bunu mu anlıyoruz diye. E, Merkez Bankası bağımsız değil mi? Sizler öyle demiyor musunuz? Bekleyelim ve kararını açıklasın dedi. E, kararın ardındansa açıkladığı kararı yerinde buluyorum ve tebrik ediyorum açıklaması yaptı. Merkez Bankası'nı ve dövizi daha önceleri bu kadar çok konuşmuyorduk. Yine sistemsel bir kriz mi?
Elbette e, Merkez Bankası'nın kararı diye bir şey yok. Recep Tayyip Erdoğan kararı var. Demin dedim. Tek adamın ağzından çıkan kelimelerle Türkiye yönetiliyor. Konu bağımsız, anayasa gereği tarafsız ve bağımsız kalması gereken kurumlara bakın. Hepsi bir siyasi partinin genel başkanının emrine girmiş. Ee, yeni rejim böyle. Hem Cumhurbaşkanı adam hem e, bir siyasi partinin